Şahinzade, Gazi Üniversitesi Beden Eğitim mezunuyum. Milli sporcuyum ayrıca. Bu sektörde de yeni bir eğitim sektörüne atıldım Elbistan'da. Elbistan'da bir boşluk vardı aslında. Yani yabancı dil eğitimi, evet.
Yabancı dil eğitimi üzerine.
Burada şu anda 4 dilde eğitim veriliyor. İşte Almanca, Fransızca, İngilizce ve Rusça olarak yabancı hocalarımızla beraber eşliğinde <clears throat> Elbistan'ımızda çok güzel bir eğitim vermeyi amaçlıyoruz. Elbistan'da dil açığı acayip bir şekilde bir dil açığı vardı yani. Burada şu anda tek kurumumuz biz Elbistan'da. <clears throat> Yabancı hocaların olması bizim için daha çok avantaj. Hani, ailelerin, çocukların eğitimi çabuk, hızlı bir şekilde devam ediyor.